Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Yine tarlaya gübre götürüyoruz. Hava çok sıcak. Bugün otuz beş dereceydi ama akşam saatleri soğuk sodamızı açtık. Tarlaya doğru ilerliyoruz. Çuval babam da, bir çuval bende. Uh.
Arkadaşlar zor iş bunlar. Zor iş bunlar. Patatesin kilosu pazarda yirmi lira ama zor iş bunlar yani.
Hadi atam şunları. Baba gübre işi bitti demiştik biz.
Ya gübre atmayacaktık. Gübre işi bittiydi. Üç sefer attıydık. Yalnız yani bu patates agere biraz şaşkın geldi gözüme. Yani hafif böyle sararma gibi, artık kurumaya yön tutmuş gibi. Daha erken, daha dediğim gibi Ağustos'un on beşini buldurmamız lazım. Bugün ayın yirmi beş yirmi altısı falan Temmuz'un. Yani kurumasın diye bir degara yirmi beş kilo daha agireye atam, faydasını görürüz yani. Bu yirmi birlik sülfat, şeker gübresi diye biz buralarda geçiyor bu. Bu yaprağa faydası oluyor yani. Yaprak yeşil iyi olursa ister istemez kökü besleyecek yani. Yaprak kökü besleyecek, gövde kökü besleyecek. Bunu atam bir on, on, on beş sonra falan da bir tane daha atarız yani.
Arkadaşlar alt yapraklarda falan biraz kuruma ağrımız var. Ee, yarından sonra mı ilaç yaparız baba?
Yarından sonra he. Yarın gurur, yarından sonra saat dörtten sonra yaparız yani.
Ee, sulamalarımız devam ediyor. Bugün sulayacağız. Son babamın taraf bitti sulaması. Şimdi burayı da çalıştıracağız. Gece tekrar gelip çalıştıracağız. Ee, bir günde burayı sulayacağız ki iki gün sonra içinde gezinelim, ilaç yapacağız. Mantar da ee, var. Şöyle mantar var. Yani gördüğünüz gibi şıkır şıkır alt yaprakları ee, kuru. Buna ilaç yapacağız. Gübremizi atacağız. Yani ne kadar yeşil canlı tutabilirsek o kadar iyi bizim için. Bu değişik bir gübre arkadaşlar. Değişik bir e, formasyonda mı diyeyim artık. Değişik bir şeydi.
Bu yirmi bir sülfat, bunu şeker diye geçiyor. Bu çok ince bir gübre bu. Hem erimesi güzel oluyor. Öteki gibi gıl gıl değil yani. Bu biraz şekerimsi bir gübre.
Diğeri biraz tabancalara da sıkıntı yaratıyordu.
Bu biraz tam eriye koysun bu.
Bugün otuz beş derece falan da arkadaşlar, sıcak kavuruyor. Şeydeki ekindeki boruları çekeceğiz mi?
Vallahi ne bileyim ki onları çeksek olacak yani. Biçer gelirse bütün boruları mahveder, bütün çiğner görmez.
Biçerler başladı arkadaşlar. Şuradaki ekinin de içinden geçiyoruz.
Yani buralarda da
Boruların olduğu yerde.
şimdi toplarız, dört gün sonra tekrar sulayacağız. Dört güne kadar biçer gelmez tekrar döşeriz. Orada bayağı kırk tane falan boru var.
Dört günse beklesek olur bu sefer de.
Bekleyen bakalım ya.
Aynen.
Dolaşırız, biçer gelirse buraları alıveririz içinden yani.
Biz su motorunu ve boruları hazırlayalım.
Gaz seninkine göre çok az.
Çok az ya. Baksana burada pancara bak bir de.
Evet.
Orada doksan para, burada yirmi veriyor.
Aynen.
Araba karıştı ya Ahmet amca.
Arkadaşlar bir önceki videoda köpeğe bak baba. <laughs> Sen pateleri kıracaksın lan.
Baba diyorum bunlara bir şeyler veriyor diyorum. Sıfır patates de mahvetmiş. Vallahi.
Vallahi bak nasıl geziyor.
Kim bu köpek? Çok.
Tüh, kırıyor hepsini.
Hep zarar arkadaşlar işte. Zarar zarar üstüne zarar ya. Böcek bir yandan, köpek bir yandan, köstebek bir yandan.
<laughs> Arkadaşlar bir yandan şey yapmıştık.
Köy!
Bir önceki videoda diğer patatesten Agria'dan sökmüştük. Bugün de bakalım jelden sökelim bakalım nasıl verim.
Yani bak buranın Adire'nin bu taraf şimdi yani Adire'de ille böyle kuruma çok nazik patates ya.
Agria'da da var bak alt yaprak kuruma falan değişik.
Kibar bayanlar gibi böyle bir an incili verecek gibi çabuk çabuk hastalanıyor bu ya. Jel öyle değil.
Bura babamın kendi tohumu.
Jeli daha
Jeli yemyeşil. Çivit gibi.
bir ikinci doğum ya.
Maşallah. Zaten sıfırın içine girilmiyor.
Çok aşırı boyanmadı bu ama yine de iyi yani. Bu zamanca dönmemiş mi olmuş bak buradan kurumuş görüyor musun? Şu ara şöyle bak.
Evet. Dönmemiş. Herhalde dönmemiş zaten baksana. Buralar çamur. Ya dönmedi ya rüzgar mı? Senin bunların da var bak. Gerçi su, sudan da olabilir.
Var.
Buraya kenar ya.
Ya bu kenar biraz.
Aynen. Kenarlar fark ediyor. Agriye hala bir yandan kuru, kurumaya çalışıyor gibi. Bir yandan çiçek açıyor. Senin burada da bak çiçek var baba.
Şeyde de var aynen.
Aynen. Burayı almış susuz.
İşte bu yani. Galipse dün sulandı burası bak. Gelmemiş.
Şuraya buraya gelmemiş. Kurumuş.
Tabanca buraları sulamış böyle. İyi sıkması ayarlanmadığı için buraya vurmuş işte yani.
Yok ya. Bunlar sulasa çamur olur baba. Aha suladığı yer belli bak. Suladığı yer önümüz bak. Buraya kadar atmış tabanca.
Şurada yani.
Bence buraya kadar atmış. Köstebeğin giydiği gezdiği yerler.
Göstermek yapmış mı ki? Yok Yani bir yeter mi ki bir yerden niye bakalım mı? İşte bir yerden de
Bunun içine hiç girilip ilaç milaç yapılacak gibi değil baba zaten. Bayağı yüksek bu. Maşallah çok güzel ya. Hele bu aşağısı daha güzel bak. Devra niye alçak? Burada senin sulanmamış gibi. Buraya da bakalım.
Evet, sulanmamış. Bir sulanmamış.
Burada da bir sıkıntı var.
Baksak ne yapacağız artık olan o.
Alçak kalmış orası. Sen patates sökem diyorsun. Nereden sökeceksin? Agriyanı kuruya, kuruyanlardan sökem baba. Bunlara yazık etme.
Ya deneyeceğiz ya, deneyeceğiz. Yani şunu sökem. Bir tane bakan bakan bir kök patates. Den ne çıkıyor? Kaç tane çıkıyor? Nasıl?
Bir kök kaç tane bunda ama onu da sayayım.
Şu gördüğün bir, iki, üç, dört dal. Yani bir tane patates dört daldan çıkmış arkadaşlar. Ne çıkmış daha bakacağız işte. Akşam sulandı burası. Tavuğu çok güzel.
Tohum
Şu gördüğünüz tohum işte yani. Yarım patates.
kütür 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 duruyor. Kesip ektiğimiz.
Çürümeye yön tutmuş.
Kökler falan güzel ya. Çürüme herhangi bir hastalık bir şey yok baba.
Yok yani hastalık yok. Kök gayet güzel.
İlle sertifikalı tohum işte.
bir, iki, üç, dört tane. Her daldan bir tane verdiyse dört tane işte. Etti beş.
Bir tane de eşantiyon. <laughs>
Bu da hediyesi. Bu öbür kökten miydi ki? Çıt etti. Bayağı da öbür köktenmiş bu ya.
Öbür kökten olabilir o. Biraz ha, oraya doğru biraz gidebilirsin varsa. Tamam, fazla da geçme.
Hiç yok.
Aynen hepsi o kadar.
Hepsi o kadar arkadaşlar.
Beş tane bir gazdığın yere koy istersen. Şeyde gözükmüyor. Sigara paketiyle dene. <laughs> Bu da jeli arkadaşlar. Jeli bu şekilde.
Sıfır C tohumlar sertifikalı.
Sertifikalı.
Bu daha güzel büyür yani köken. Şu patates herhalde buradaydı. Bu küçük kökene aitti. Tam çözemedim de. İyi yani bunlar da daha büyür. Daha çünkü köken çok yeşil.
Bunlar kiloluk patatesler olur bunlar.
Köken yeşil oldu mu daha büyür yani. Olur olur. Tam patatesin artık büyüme zamanı ya. İşte bu ay dediğim gibi Ağustos'un on beş yirmisine kadar ne büyüttük büyüttük. Ondan sonra patates kabuk yapmaya başlayacak.
Baba şu an kayboluyorsun zaten patatesin <laughs> içinde.
Pişmeye başlayacak. Patates iyi maşallah ya. Bu işi yapıyorsan sıfır ekeceksin ya.
Sertifikalıdan vazgeçmeyin arkadaşlar. Biz bu sene tohum bulamadığımızdan bu şekilde oldu.
Sen tohum bulamadık. İki buçuk ton jeli yazılmıştım ben sıfır ekem hepsini diye komplesini. İki buçuk ton tohum on iki dönüm falan yeterdi. Ona göre ayarladık. Ama gelmedi yani. yedi yüz kilo tohum verdiler bana. Öbür tarafını temin edemedik dediler. Kaldık. Mecbur ikinci ektik. Gittik Afyon'dan Agir'e gittik. Agir'e nazik patates biliyoruz ama yok yani. Yine de iyi, Agir'e de fena değil yani. Kendi tohumumuzdan oradan da söken bir de oradan gören bakalım.
Söken bir de oraya bakalım.
Kıyaslayan bir.
Güzel bir köken belirle baba. Yüzümüz kara çıkarmasın. <laughs>
Şöyle.
Yap yerden söken bakayım. Ya ne olursa artık yani yaptık. Hizmetini verdik. Rabbim ne verirse inşallah daha, daha büyür yani bunlar bak. Şurada iki kök. Bir patatesten iki tane pancar çıkmış. Bak daha yani şunları görüyor musun bak. Bir, iki, üç.
Hemen hemen yumurtaya yaklaşır arkadaşlar bunlar.
Bunlar büyür daha yani. Bak şurada üç tane patatesi söktük.
Şu küçük olan hele şu arkadaki, aha o yumurta, yumurtaya geçer yani o.
Şu rahat daha. Daha tabii yani. Bunlar ufak patates olarak daha bak. Daha da var olacak yani bak. Bak.
Verim güzel, kökte bir hastalık yok.
Yumru başları iyi yani. Yok iyi. Böyle bakıyoruz hem kendi yiyeceğimiz patatesi götürüyoruz. Hem ne kadar çıkacak. Tohum çürümüş bunun bak.
Patatesin çürük tohumu çok kötü kokar arkadaşlar.
Benim sarı liralar görüktü.
<laughs>
Beş tane yine bunda da herhalde.
Aha o şekil işi bozdu bak.
Evet bu biraz işte şekil işi bozdu.
Şekilsiz.
Moralimizi bozdu yani.
<laughs> O da ikinci tohum olduğundan işte. Jel normalde pek şekil bozukluğu yapmaz. Toprağın sertliği, e, patates falan o etkiliyor. Vallahi bu bunun verimi daha güzel. E?
Ya daha dün suladık toprağa bak.
Sıfır.
Zor çıkarıyoruz ya. Nasıl bir toprak yani?
Nasıl büyüyecek değil mi bu patates yani?
Ya toprakta bizim hayvan gübresi hiç yok yani. Hayvan gübresinin olmamasına kaynaklanıyor. Biz hep buraları icat tutuyoruz. Adamın hayvan gübresi yok yani.
Tamam baba, bu bu kadar ve senin bunun verimi sıfırdan daha iyi.
Daha arıyorsun ama yok yani.
Dört tane köken vardı bak diğerinde. Bunda iki kökendi. O da güzel büyütmüş ama bunlar da çok güzel olacak patatesler.
Yani olacak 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 yani. Şunu almıyorum, bu moralimi bozdu. Şekli biraz böyle kabuğu falan değişik gibi.
<laughs>
Ya en çok korktuğumuz ikinci de zaten bu yani. Şekil bozukluğu dediğimiz dudak yapar böyle patates. Bu doğru düzgün gitmez mutfağa, hiç gitmez yani daha doğrusu.
Bunları zaten ayıttırıyoruz. Geçen yılda gördüğünüz arkadaşlar bunları fırıncılar alıyor bizim.
Ayıttırıyoruz bunları yani.
Onlar kaynatıyor. Onlara biraz daha ucuz veriyoruz. Yani piyasanın altında veriyoruz.
Tabii şu patatesi geçen sene yedi liraya verdik. Bunları bir yetmişe bir seksene falan verdik yani.
Fırıncılar o şekilde alıyor.
Fırıncılar he.
Bu yıl nasıl olur baba piyasa? Ondan da bahseden biraz.
Vallahi piyasa bu sene biraz, yani pazarda şu an yirmi lira patates. Kızartmalık iyi patates.
on beş yirmi arası.
on beş lira işte şu tip patatesleri veriyorlar on beş liraya. Bizim kaynatmalık dediğimiz kızartmalıklar genelde yirmi lira. on beş lirayı kesmez yani. Bizim söküm Eylül on yirmisinde falan bir söküme başlarız. Çuval sordum, dört lira abi şu an diyor, beş lira olacak diyor.
Bir tane çuval beş lira arkadaşlar.
Bir tane çuval beş lira yani. Biz bin tane, bin tane çuval alacak.
Bunun ipi, ipi olacak, ağzında kağıt olacak, vırt zırt. Hep masraf yani.
İşçi dört yüz dört yüz elli lira diyorlar.
Şu an öyle.
on beş liranın altına düşmez kilo bazında. O da çuvalda altı yüz lira yapar. Bizim çuvallar kırk kiloluk.
altı yüz lira tahmin ediyorum ben olacağını. Yani altı yüz.
Şu an yazlıkları tarladan on üç liradan şey yapıyorlarmış zaten. Tarladan o şekilde alıyorlarmış.
E buyur işte yani.
on üç liraya. Yazlık yani bu bir de.
İşte on üç lira tarladan alıyor. Pazara geldi mi yirmi lira oluyor.
Aynen.
Bizim de on beş on altı yani altı yüz yedi yüz arasında oynar diye tahmin ediyorum kırk kiloluk çuvallar.
kırk kiloluk çuvallar.
Yani on beş liraya gelse kilosu altı yüz lira yapar. İşte on yedi lira falan olursa yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz diyen de olacak. yüzde doksan olur yani bu sene. Pazarda yirmi lira, benden ne yirmi olmaz.
Bu sene çok yüksek arkadaşlar. Sel bir yandan dolu, yağışlar falan. Ee, çoğu arkadaşımızın, çoğu e, çevremizdeki olsun, Afyon'daki olsun. Yani Niğde Nevşehir tarafına tam hakim değiliz ama genel olarak Afyon piyasasına, patates piyasasına hakimiz. Ee, oralarda da patatesin az olduğu, hastalıkların çok olduğu yağışlardan dolayı o şekilde bilgiler alıyoruz.
Yağışlar başta, yağışlar dediğin gibi çok oldu. Çoğunu selmel göttü. Bir de yani patates zaten yağmuru sevmez yani.
Hastalık da ya,
Çok suyu sevmez. Sıcakta sulamayı sevmez. Biz akşam serini tercih ediyoruz. Gece suluyoruz. Yani sıcakta bir anda yağmur yağdığı zaman hastalık yapıyor. Mantar hastalığı dediğimiz. Şurada komşunun var. on altı dekar tarlası var adamın. Patates kurumuş, yok olmuş yani.
mantar hastalığı oldu o da arkadaşlar.
En büyük çıkacağı patateslerin onun yüzde doksan bu şekilde kalır. Çünkü patates şimdiden kurumuş. Patates tam şimdi büyüyecek yani.
Aynen.
Bu patates kurursa bu şekilde kalacak yani.
Kalacak o şekilde.
Hastalıktan dolayı işte yani. Biz Allah'tan pek hasretmedik patatesi de tek tük içine girenin var, o kadar olacak yani.
Kök çürümesi bayağı neredeyse bitti gibi bir şey arkadaşlar. O yaptığımız ilaç direkt önledi.
Evet, evet önledi.
Yayılmasını önledik. Yani korkum benim tamamını sarıp bir anda kurutması, hepsinin çürümesiydi. Allah'a şükür öyle bir durum olmadı. Ee, şu an hastalık olanlar kurudu. Kurumaya yönelik olan birkaç tane daha var. İşte mantar gibi yapraklar kuruyor. Onlara da ilaç yapacağız nasip olursa.
Yapam yapam. Yarına son ilacı da yapam. Gübreyi de attık. Biraz daha geç kuruma, bu geç kurur yani patates.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar inşallah Rabbim vedim desin. Hayırlısıyla eşle dosta yemek nasip etsin. İyi yani daha patates çok yeşil.
Amin.
Bu patates daha adam olur. Büyür yani bunlar. Dediğim gibi Ağustos'un yirmisine kadar kuruyacak gibi de değil duruyor. Yani kuruyacak gibi durmuyor patates. İyi duruyor da.
Yeşili de güzel. Toprağın altı da güzel arkadaşlar. Allah'a şükür her şey yolunda gidiyor.
Kökenler de çok güzel. Daha yani çok sağlıklı. Alt yaprakları önemli değil. Bu daha çok neşeli duruyor kökeni. Olur yani patatesler daha büyür yani. Bu yapraklar, alt yapraklar kurur. Onlar hastalıktan değil yani. Mesela üstlerde öyle kurumalar olmasın iyi yani verim. Allah yedirmek nasip etsin eşe dostlar. Yani diyecek bu yani.
Amin. Her şey yolunda. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aboneye çok çok ihtiyacımız var. Bin olmaya çok az kaldı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Paralar gitti, bidon bidon paralar gidiyor bakalım. <laughs> Görüşürüz.